Kill the fuck down yani.
Chill the fuck down nigga. Şimdi Ulaş'ın olduğu yeri bulacağım ve onun adasını dolduracağım. O kırdığı gibi.
Neden ya?
Şeyle. Şey kılıcım yok değil. E, ne o? Hızlı build yapma. Tahta baltayla.
Beyler, beyler, bu ne beyler?
Ege. Ege. Bu ne? Ege. Ege bu ne?
Ne oldu?
Ege bak şuraya bak, gel gel. Ben bunu okuyordum işte az önce. İşte bunu okuyordum. Çok korktum bak. Bak ne yazmış. Ben de balta alacağım ya.
Hadi hadi gidelim.
Let's go.
La in. Ah!
Hey, that's not cool.
Bak oğlum.
Seriously.
Lan or vuruluyormuş.
Heh.
Ali yanıyorsun.
Hey, we might need these.
Ali Bahçe'de tecavüz ediyor ya içeride.
Oğlum baksana önden yardık Ege.
Evet evet.
Adam aşağı atladı mal. Orası.
Ben yaptım ben.
Aa yanıyorum.
Let's go. Gebertirim seni ya.
Boomer, boomer. Bayılttım Smoker'ı. Evet.
Etrafı yak.
Bak bana sıkma artık, bana sıkma. İğrenç yaratık.
Abi oyuna atlama atamıyorum. Oyun gitti.
İrfan dövüyorlar ha, koruyor beni.
Hala bana geliyor. Hala bana geliyor kanka. Öl artık.
Bak.
Bak.
Beyler.
<laughs>
Ya oğlum vallahi yapmayın ya.
Dünyanın en güzel Dünyanın en güzel crossover'ı.
On canım var, ateş ediyor kanka.
Meowscles ve Joe Swanson Sünger Bob'u kovalıyor öldürmek için. Silahla.
Ağla oğlum ağla. <laughs>
Help. Help.
Dans ediyor dans.
<laughs>
Ay ay. Uzak dur bundan. Uzak dur.
Vurma şuna vurma.
Ey, at at at. At gelenler gelsin.
Ee kimse gelmedi.
Ee?
Oğlum çok yakın atmışsın.
Arkadan geldiler beyler.
Oğlum arkadan mı geldi?
Arkadan geliyorlar.
Oğlum.
Ay.
FETÖ'cüler. Ya siktir git sen de bir. Aa! Sarıldım!
Oh.
Sarıldım!
Ne oluyor ya?
Geldim geldim.
Tara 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 kapıyı kapıyı tara, tara direkt kapıyı. Tamam bitti, yeter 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 yeter.
Peter Griffin'e dikkat. Dar buralar.
Çok korkunç. Şurada Peter Griffin'i görsem. Hani gerçek hayatta şöyle bir yerde Peter Griffin görsem yine korkarım. Gel Savaş gel sen.
Lan gerçek hayatta herhangi bir yerde Peter Griffin.
<laughs>
Beyler ses beyler.
Köpek sesi. Aa!
Şey var. Pat.
Bazinga! Aa!
Hangimiz daha güçlüyüz? Hadi bakalım.
Ha, ölmüş. Ölüsünü sıkıyorum yarım saattir.
Vent'ten atladı, Vent'ten.
Aa!
Hazır mısınız? Allah! Allah!
Eyvah. Ah, ah!
Ha bu arada bu oyundaki en O P tek zombinin ayağına sıkmak ya.
Beni var ya o camımı kıran.
Bak.
Nasıl yavaşlıyorsun?
<laughs> E, E'ye bas.
Benimkinde tuş yok.
Ih, ih, ih. Amına koyayım ne oluyor ya? Aptal oğlum, aptalsınız he.
Ya oynadığımız oyuna bak. Ha, ben seninkine bağlıyım direkt. Ben aa!
Oğlum niye bağlısın la benimkine? Ne iş?
Ne diyeyim? Ben senin değilim. Yolcu. Et beni.
Çok hızlı Ege, çok hızlıyız. O adama çarpacağız. Yavaşlıyorum.
Ha, geliyor geliyor.
Arkadan da
Ama Allah patladı.
<laughs> Nasıl patladı amına koyayım? <laughs> Aksiyon filmi gibiydi la.
Evet evet.
<laughs> Bu adama tecavüz ediyorum şu anda. Ee, baskı uyguluyorum şu an, arkasındayım.
Patlayacağız yalnız. Olayı bilenler. Ha?
Ne oldu lan orada?
Oğlum.
Lan!
Kırılıyor. <laughs>
Şerefsiz! Çok hızlan ama çok. Dehşet hızlan.
Şu an Q spamlıyorum.
Farkındayım. Görebiliyorum hızı. Ay. Çok hızlıyız ay.
<laughs> Kanka ölene kadar Q spamlıyorum o zaman. Zaten burada burada bir mal durmuş kanka. Gel sen de görürsün. Pa- patlattım o adamı.
Geliyor. Uzaktan gördüm kanka ne yazık ki.
<laughs>